100 milyon kişinin sosyal güvenlik yükünü çeken değerli SGK çalışanları, kıymetli katılımcılar, basınımızın güzide mensupları. Öncelikle Kahramanmaraş'ta meydana gelen 11 ilde yıkımlara ve hasara neden olan deprem nedeniyle milletimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Vefat edenlere Allah'tan rahmet, yaralılara şifa temenni ediyorum. Büro Memur-Sen her zaman milletiyle birlikte, haklının yanında, haksızlığın karşısındadır. Milli ve manevi değerlere bağlı, çözümden yana bir sivil toplum örgütüdür. Temsil ettiği kitlenin sözcüsü sıfatıyla paydaşları ile görüşerek çözüm üretmekte, alanlara inip haklının gür sesi olmaktadır. Uzun süredir ülke gündeminde yer alan ve çalışma hayatında 2 milyon 250 bin kişiyi ilgilendiren EYT dediğimiz emeklilikte yaşa takılan çalışanların bu sorunu reformist bir yaklaşımla çözüme ulaşmıştır. SGK personelini temsilen Genel Yetkili Sendika Büro Memur-Sen olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a SGK personelinin talep ve sorunlarının karşılanması adına çağrıda bulunuyoruz. EYT, sözleşmelilere kadro, 3600 ek gösterge düzenlemesi ve prim borçlarının yapılandırılması sebebiyle tarihinin en yoğun günlerini yaşayan SGK personeli gecesini gündüzüne katarak mesai harcamakta, yoğun iş yükünün hakkını teslim etmekte. Ancak alın terinin karşılığını alamamaktadır. EYT düzenlemesi ile yaklaşık 2 milyon 250 bin kişiye en düşük 5500 TL tutarında maaş bağlanacaktır. Hal böyleyken sayıları yaklaşık 30 bini bulan ve bu sistemin uygulayıcıları olan Sosyal Güvenlik Kurumu personelinin 666 sayılı kanun hükmünde kararname ile ellerinden alınan özlük haklarının geri verilmesinin ciddi bir maliyetinin olmayacağı aşikardır. Bugün burada çağrıda bulunarak verilen emeğin, dökülen alın terinin ve SGK personelinin hakkının verilmesi için yüksek sesle çağrıda bulunuyoruz. Sosyal güvenlik tazminatının verilmesini, Ek ödeme oranlarının artırılmasını, uzmanlık kadrosunun getirilmesi gibi taleplerimizin bir an önce gerçekleşmesini, sonuna kadar hak ettikleri 3600 ek göstergenin kamu çalışanlarına verilmesini talep ediyoruz. Uzmanlık kadrosunun getirilmesi gibi taleplerimizin bir an önce gerçekleşmesini, biz sosyal güvenlik çalışanları kimseden haksız bir kazanç ya da lütuf istemiyoruz. Biz hakkımızı istiyoruz. Alın terimizin karşılığını istiyoruz. Bu saydığımız taleplerimiz yurt içi ve yurt dışındaki vatandaşlarımızla birlikte sığınmacı ve vatansız statüsünde olan yaklaşık 100 milyon kişiye hizmet veren Sosyal Güvenlik Kurumu çalışanlarının en doğal hakkıdır. Bir an önce tanzim edilmelidir. Sosyal Güvenlik Kurumu personeline sus payı niteliğinde verilen 27 TL fazla, fazla mesai ücretini yetersiz buluyoruz. Alın terimizin ve emeğimizin karşılığını istiyoruz. Ağır iş yükü altında ezilen ve alın terinin karşılığını alamayan Sosyal Güvenlik Kurumu personeli adına teyakkuz halindeyiz. Bundan sonra da teyakkuz halinde olmaya devam edeceğiz. Sosyal Güvenlik Kurumu personelini ezdirmeyeceğiz. Hakları teslim edilene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Basın açıklamamıza katılan siz değerli basın mensubu arkadaşlarımıza, çok kıymetli Sosyal Güvenlik Kurumu personeli üyelerimiz ve çalışanlarımıza Büro Memur-Sen Gaziantep Şubesi adına çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun, ayaklarınıza sağlık.